Nasılsınız? Teşekkür
Antakya.
Hmm.
Buralı mısınız?
İçinde olanlara tayin hakkı da öncelik tanıyacaklar onlara.
Gelirler diye düşünüyorum ama ama konuşacağım, muhtemelen sorun yaşayacağımı sanmıyorum ama buradalar. Hı hı.
Kadronuz nerede?
Ee, ben e, normalde devlet hastanesinde hemşireyim ben de.
Çalışıyorsun değil mi artık? Hatay'da.
Hatay'da. Hı hı. Şu an için ama bir süre galiba ara vereceğim gibi görünüyor.
Ee, izinli. Kimsin?
Evet.
Ha, tamam, problem
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
yok yani.
Yok, problem yok, çok şükür.
Kalan insan problemi yok.
Bir sıkıntı yaşamıyoruz. Hı hı.
İyi.
Ellerinize sağlık hepinize.
Kaldınız mı enkazda yoksa?
Ameliyat olduk burada.
Enkazdan çıkardık ablamı.
Enkazdan çıktınız.
Evet.
Kaçıncı saatte?
Yedinci saatte.
Ben Antakya'daydım. Normalde Antakya'da oturuyorum. Evim orada. Ee, bu süre içinde işte evde yıkım gerçekleşmiş bizim. Tamamen yıkılmış ev. Ee, ben o sırada çıkmışım. Hani bir kız çocuğum. Diğerini çıkarmışız. Sonrasında ben de çıkmışım. Yani o biraz e, sıkıntılı bir süre olmuş bizim için. Sonrasında da Adana'da bir süre kaldım. Sonrasında buraya geldim. Burada devam etmeyi düşünüyorum. İnşallah da düşündüğüm gibi olur.
Ee, ben Malatya'dan geldim.
Malatya'dan.
Ee, kızım vardı burada okulda. K Y K'da onun eşyalarını almaya gelmiştim. Rahatsızlandım.
Hmm.
Bir şey yok. Yakın çevremizde var.
Hı hı.
Yakınlarımızda eş dost akrabalarda var. Hasarlı.
Hasan.
Ev hasarlı. Ee, işte bekliyoruz. Boşaltacağız.
Hmm.
Eşyaları falan boşaltacağız.
Şimdi yıkım kararı mı geldi?
İşte sırasıyla yıkıyorlar.
Abi geçmiş olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Teyzem geçmiş olsun.
Abi ne var ne yok?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Keyifli değil ya.
Evet, biraz daha moral yüksek herhalde değil mi?
İlk, gel, ilk geldiğimizde biraz daha böyle kötü görünüyordu maşallah.
İlk hastalarımızdan Sayın Başkanım.
He.
Haliyle biraz yaşantının verdiği şeyler de vardı.
Yani ev yıkıl...
Aynı şu an.
Memlekette iyi haberlerde yok hocam.
Aynen. Evet.
Evlerimizde hasar tespit, ağır hasar çıktı.
Evet.
Devlet hepsini.
Sağlık olsun, canlarımız sağ geldi.
Yeter ki canınız sağ olsun.
Evet, evet.
Sorun yok.
Ablamızın bir tanesi daha göçük altından çıktı.
Öyle mi?
Büyük ablamız da göçük altındaydı. Onu da iki üç saat sonra çıkartabildik. O da Sivas'ta ameliyat oldu.
Gerçekten büyük bir felaket. on bir ili kapsayan bu felaket neticesinde yaralılarımızın bir kısmı Erzincan Mengücek Gazi Araştırma Hastanemizde değerli hocalarımızın kontrolünde tedavi edilmekte. Bugün de onları ziyaret için buradayız. Tabii Erzincan bu depremi otuz dokuzda, doksan ikide hatta seksen üçte yaşamış bir il. Bununla ilgili tecrübeleri, bununla ilgili acıları yaşayan bir ilin bundaki duyarlılığı her geçen gün daha belirgin bir şekilde ortaya çıkmakta. Erzincan hastalarına da sağlarına da sahip çıkma noktasında yarışan bir il. Bugün E, ilimizi yaklaşık üç bin beş yüz tane depremzedemiz e, ziyaret etmiş, kendilerini misafir edilmiş bir şekilde. Ama bugün de hastanemizde ziyaretlerimiz neticesinde gördük ki değerli hocalarımız gerçekten e, gerekeni yapmışlar. Memnuniyetleri çok yüksek, arzu ve istekleri noktasında hepsi devletimizi, hocalarımıza duacılar. Bu manada insanımıza, insanlık alemine büyük geçmişler olsun diyoruz. Yüce Mevlam şehrimizi de bu tür felaketlerden saklasın, korusun diyoruz.
İl genelinde bölgeden yaklaşık otuz dört hastamızın yüz on iki ile getirildiğini burada gördük. İl genelinde toplam ilçelerle birlikte altı yüz on bir hastaya baktık. Bugüne kadar yirmi iki hastamızı şifa ile taburcu ettik. Hali hazırda dokuz hastamız da şu anda mevcut Mengücek Devlet Hastanemizde sağlık hizmetini almaya devam ediyor. Bizler tabii Sağlık Müdürlüğü olarak bütün bu hastane hizmetlerinin yanı sıra gerek yurtlarda gerekse evlerde kalan depremzede vatandaşlarımıza yönelik de iki ayrı hat kurduk. Bir psikososyal destek hattı, ikincisi ise depremzedelerin ulaşmak istediği ya da sağlıkla ilgili problemlerini iletmek istediği ya da sağlık durumunu öğrenmek istedikleri yakınlarıyla ilgili e, aynı zamanda bir bilgilendirme hattı da kurduk. Aynı zamanda K Y K yurtları içerisinde poliklinikler oluşturduk. Bu polikliniklerde aile hekimlerimiz vasıtasıyla ve sabit bırakmış olduğumuz sağlık personeliyle birlikte e, afetzede vatandaşlarımıza yerinde sağlık hizmetini veriyoruz. Hem psikososyal destek, e, hem sağlık anlamında sağlıkla ilgili problemlerini yerinde çözme, aynı zamanda ilaçlarının temin edilmesine kadar bir organizasyon zinciri kurduk. Bu anlamda da geri dönüşler son derece olumlu. Rabbim memleketimizi her türlü afetlerden korusun. Ama olası afetler durumunda da gerek Erzincan olarak gerek Türkiye Sağlık Bakanlığı olarak gerçekten hazır olduğumuzu gösterdik. Bundan sonra da göstermeye devam edeceğiz inşallah.